The Elder Scrolls Online oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Maceramız tüm hızıyla ve de görkemiyle devam ediyor abi. Bakalım. YouTube'dan bana yorum yapan iki bin saat oynayan arkadaş vardı. Embuiç. <clears throat> Umarım ismini doğru telaffuz etmişimdir. Ona selamlar olsun. Cengiz Çilingir sürekli bana yorum yapıyor. Selam olsun. Diğer yorum yapan tüm arkadaşlara da selam olsun gençler. Oyunu bilmediğim için bilen arkadaşlar mesela şu anda bu videoyu izliyorsa abi şöyle yap, böyle yap, böyle yaparsan daha güzel olur. Şunu şöyle yaparsan daha güzel olur gibisinden <laughs> oyunla alakalı bana bilgi verirse ben de onları hemen yaparım. <laughs> Seksi herifim dans ediyor abi. Yürü, yürü gidin lan. Gidin lan dans ettik oğlum. <laughs> Şimdi şunları ben gizli gizli aşırdım. Bunları nasıl satacağım onu bilmiyorum işte. Ee, şimdi ne demişti arkadaş? Tank oynamıyorsan sağla ver mi demişti. Öyle bir şey demişti. Hadi verek. Ondan sonra boşta duran skill'lerini şeye koy demişti. Yavaş yavaş kendi kassın demişti. Önerilen yetenek. Şimdi bu var. Başka boşta skillim yok ya. Şu olabilir mi şöyle? Bunu koyabiliyor muyum buraya? Bu pasifmiş. R var bir tane. Başka boşta duran skillim yok ya. Hepsini koymuşum zaten. Gölge. Ben şöyle bir şey var. Oo, yeni açtım bunu. Tamam. Çekişme diye bir şey geldi. Güzel. Kaza oturtmak diye bir skillim var. <laughs> Şimdi bugün ne yapacağız? O daha önce sürekli birilerine bir şey atıyor ya. Görevlerden bir bakayım abi. Tövbe eden oğul diye bir görev var. Kapatayım. Heh. Şu anda iyiyiz abi. Kaydımız yapılıyor. O görevi yapalım istiyorum ben. Tövbe eden oğul. Buradan büyük ihtimal şu tarafa doğru gideceğiz. Tamam. Bineğim geçseydi. Gençler eğleniyor. Abi yaşayan bir dünya gibi. Az önce iki tane kız böyle dans ediyor. Ortada bir tanesi şey çalıyor. Gerçek oyuncu bunları. Diğerleri de böyle aşağıdan bakıyorlar onlara. Alkış malkış. Da ben ok almayacaktım. Ben okumu niye aldım abi ya? Çiftler mi? Tekel, balta. Yapmışlar bin seksen dört. Ama bunun kritik artırır. Hasarı verir. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Çift balta gidiyorum abi ben. <laughs> Ya ben böyle gizliliğe önem veren, şey, yan kesici, çift el bıçak kullanan, ondan sonra
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
o tarz bir arkadaş olmak istiyorum abi.
Tövbe eden oğul diye bir görev var. Şu anda onu yapıyoruz dostlar. Siz de videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bunlar neci lan bunlar?
Quickly, head to the barn.
Çabuk ahıra gidin. Bir tane şey var. Yukarıdan kanca gibi bir şey düşüyor. Bıçağı çekince şey yaptı lan. Korktu. Abi oyun var ya on numara ya, on on. Aşkla yapılmış yani, öyle olan bir tane M M O R P G yapalım geçelim gibi bir şey olmamış. Benim bir okum daha olacaktı, onu sattım mı yoksa lan? Ha şu. <laughs> Av-, avcılık da yapalım arada ya. Tabii bir şey yokmuş onda lan. Hey. Bir yer keşfedildi. Şurada bir arkadaş var abi. Tamam ben sana... O ne lan? Niye alamadı onu? <clears throat> Beşelerimi niye alamadım abi, baltalarımı? Savaş esnasında alamıyor muyum acaba? Tamam. Devam abi. Baltamın biri elektrikli herhalde. Macera böyle bir şey abi işte. Çıkıyorsun macera, nereye gittiğini bilmiyorum.
Steady. We'll find a better life somewhere else.
Burada aşk yaşayan birileri mi var? Gizli gizli. Bir kız konuştu. Kız. Tam aşk yaşanacak yer böyle köyün dışında, suyun kenarında. Ben nerede? Allah Allah. Bu kızım mı yoksa? Gerçek oyuncağı, buna bulaşmayalım biz hiç.
Skyrim'in e, güneyinde diye hatırlıyorum Riften vardı. Bu oyunda da oraya gidebiliyoruz. Oralar bizim memlekettir abi. Hırsızlar loncasına falan girebilirsek gireriz. Tabi bu devir Skyrim devrinden önce geçtiği için Hırsızlar Loncası var mı? Tam emin değilim. Ne diyor? Akçaağaç. Şimdi bizim ne tarafa gitmemiz lazım abi? Şu tarafa gitmemiz lazım. Nerede gitmemiz lazım? Alamıyoruz mu? İçmek. Şuradan yardıramaz mıyız abi? Ters yöne gidiyorum ya. Tam böyle gideceğim. Ya ben burada dolanıp da giderim diye düşündüm. Dağlar bitmedi. Evlere girip biraz yan kesicilik yapsam olur aslında.
It's true, no rest for the weary.
Baba. Oyuncusunun yoldaşı ha. He, Skyrim'deki gibi yok.
Keep us all safe from disease.
<clears throat> Yoldaş da alabiliyoruz. O yanlarında gezenler o yüzdenmiş. Skill'leri nasıl bir şeymiş ki? Mesela beşte ne yapıyoruz abi? Canını çekiyor. Ama biz büyücü değiliz ki. Sifonlama yükselmiş. Oha. Son canını da ben çektim lan. Bu skill'lerin gücüne bakmak lazım ya. Ne işe yaradıklarına.
Oo. Mağara. Girsek mi lan? Gir lan. Maceracı diye yola çıktıysak abi. Kızım iki dakika dur oynama. Bak hareketlere bak. <laughs> Bunun saçını değiştirsem ya biraz daha böyle seksi bir şey yapsam. Macera bizi nereye götürürse oraya gideriz abi. Seni hatırlıyorum lan. Rift'in altlarında da bulunurdun sen. Atarız abi. Burada sunak var da hiç. Bunlar ne yapıyor abi? Ne izliyorsa bunlar burada? İlginç. Bunlar da bir manyak abi işte kendi kendine. Baba baba. Lan şeyin arkadaşları. Neydi? Silahları hızlı değiştirmenin bir yolu yok mu acaba ya? Bu? <laughs> Son canı kaldığında çekiyor böyle, on numara olmuş ha. Canını sömürürüm oğlum içinden. O ne lan? Buruk diye bir ses geldi. Gördün mü lan? Sandık değil mi şu? Kitaplık. Kuruga'nın ihaneti diyor. Okumayacağım abi. R. Gördün mü lan?
Bandutta. Gel lan. Oku iki bilgi kitapları. Şurada bir şey var abi. Şu alan son canını emcüklerim ulan ben. O ne lan? Oh. Aa üstleymiş. Hey. Şimdi ok olacak abi, direkt hızlı atama yok mu acaba bunda okta? Oradan tık tık indireceğim. Tek tek sokarım oğlum elimize. Akçaağaç kalkan verdi. Kalkan kullanmıyoruz ki abi biz ya. Şunu alırım bak, bu direkt şey veriyor. Ee, skill arttırma zımbırtısı veriyor. Göktaşı. Yani Skystone mu? Dev yarası. Burada bir çarpışan arkadaşlar var. Lan o ışınlandı bana kaldı lan. <laughs> Son bir kıdım canları kaldığında şey yapıyor. Çektiğin zaman böyle. Buradan geldik. Şu merkeze gitmem lazım benim merkeze.
<laughs> Bu oyunda şey yok mu acaba ya? Şu kitap okuduğumuzda Silver'in zımbırt vardı ya. <laughs> Sen ölmedin lan. Baba. <laughs> Fikir güzelmiş lan. Ben şu aşağı inmek istiyorum ya. Demin adamın baktığı yer burada değil mi? Lan inemiyoruz mu? Burayı nasıl ineceğiz ki lan? Ha, merdiven varmış oğlum ya. Hiç medeniyetsiz bir insanım ya. <laughs> Antıkta. Oradan öyle kitap mı yakıyorsunuz oğlum? Ne şey adamsınız lan siz. Büyük ihtimal burada bir hikaye modu döner, döner burada da. Satanik ayin yapıyorsunuz oğlum siz burada. Ne yapıyorsunuz lan? Baba benimkine bak. <laughs> Bayağı can götürüyor şu emcükleme var ya. Durun hacılar. Sen nesin lan? Vampir misin oğlum sen? Burada bir çanta var.
Hayırlılar burada. Burada bir sandık gördüm. Alır mıyım? Boş. Lan. Ayağımın altında ne geziyor lan? Skyler. Tamam biz buradan yavaştan şöyle çıkalım abi artık. Aa, adam buradaymış ya. Buradan mı? Yok. Buradan şöyle ha. Tamam. Bana güzel bir kapşonlu zırh lazım ya. Reisler çıkıyor. Aa, İblisleri kendine yoldaş yapmışlar lan. Şeye devam abi. Şu çocuğu arıyor ya. Ne çocuğuydu? <clears throat> Tövbe eden oğul. Ya bu oyun böyle. Bir görevden bir göreve giderken abi on tane karşınıza başka başka şeyler çıkıyor. Ya bir gidemiyorsunuz. Işınlanmada kullanmayacaksanız özellikle. Ki ben kullanmayacağım. on level olunca atımızı alırız. Abi. Aha burada yine şey oluyor. Kanca atıyor yine. Şurada. İner miyiz abi? Hop. Aa. Şu kara bulutların olduğu yer kanca atma yeri. Abi bu lore kitabı keşfedildi. Lore bok. Al abi al. <laughs> Guardlara vurunca çok iş şeyin içinden geçiyorlar. Şu değil mi lan? Akat, e, kutsama veren zımbırt değil mi bu? Bir gün gelecek buraya, ben de kedi heykelimi diktireceğim oğlum. Neredeymiş bu oğlan? Tövbe eden bul.
Doesn't seem like I'm getting much done here.
Buradan birilerine soracağız. Tanıyor mu diye, tamam. Reis şu oğlanı tanıyor musun? Zurka.
Zurka comes all the way from Dune. She has very lucrative business, one of the best merchants in Elsweyr. And she can't get a single meeting with Kandalin or Melani. That name is not familiar, no. This one has been too busy not selling anything to learn the locals. Simple. This one is a Khajiit. If she were some high elf hustler, she'd be getting the best deals and the best merchandise. But because this one has fur, Dullclaw's busy. Zurka has been here a week. The only person who will talk to her is Ionis, and he's just an apprentice. This one will give them one more day. Bah, at this point, no. Zurka needs nothing. She's just trying to open up trade. The Khajiit, the High Elves, we are allies now, yeah?
Eyvallah Allah. Sen bir şey satıyor musun?
Zurka comes all the way from Dune. She's simple. This one is...
Satmıyor. Tamam. Kızım sen ne oynak bir şey çıktın lan.
I'm sorry, but I don't really feel like talking. I've been trying to find a quiet minute all day. I need to pray for my son. He's missing, you see. Yes, I'm his mother. Why?
Ya buna nasıl söyleyeceğiz ki abi olmadı diye.
He's what? No! Let me see that! I told him not to join those fools. Why didn't he listen? He figured out the truth for himself in the end.
Eyvallah. Biz ödülümüzü alır gideriz abi. Silah ustası.
The finest weapons in all the Dominion.
Ha, şimdi abi. Bu neymiş lan? Maul. Çift el çekice benzer bir şey mi? Ha şu. Tamam bildim bildim. Al reis şunu satayım sana ya. Heh.
Düşmanca bir durum. Kaptan Aslan yayıp. Kaç dakika olmuş abi? yirmi altı dakika olmuş. Kolay gelsin. Ablam. Şurayı keşfetmemişiz. Burayı bir keşfedelim. Çalınacak malınacak. Bir şeyler varsa çalarız. Ne olmuş? Ağaç. Bükülmüş pembe kiraz ağacı. Yani. Niye burada her şeyi gösteriyor ki? Anlamadım. Elflerin elektrik direğiymiş. Bize ne abi? Bu evde şey var. Ev satın alma gibi bir muhabbet de var. Acaba öyle bir yer mi bura? Büyük ihtimal öyle bir yer. Burayı satın alınca bura bizim oluyor. Yani muhtemelen öyle bir şey. Kaç lira acaba bura? Nasıl satın alırız ki? <laughs> Aşağıda bir görev var. Böyle manzaraya karşı bitireyim abi şöyle. Heh. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkında yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Dediğim gibi oyunu uzun saatlerce oynamış kişiler varsa ve bu videoyu izliyorlarsa, severek izliyorlarsa bana oyun hakkında ipuçlarınızı, abi şöyle yaparsan böyle daha iyi olur, gelişmek için önce şunları şunları yap gibi ipuçları verirseniz sevinirim. Görüşürüz. Bizim bu durduk yere oynardır abi.
<sighs> I could use a break.